Arda Mina'nın bu kadar şeref şanı var. Arda Mina'nın bu kadar şeref şanı var. Asgari Şeşma Hakim'in kuzu kurbanı var. Hams-ı Kale'nin de Bile imkanı var Hams-ı görüm. yürüm Bile imkanı var Teşne'de bir ham bir gafa Gelirim Kerbela Teşne'de bir ham bir gafa Gelirim Kerbela Kerbela, Kerbela Kerbela, Kerbela Sen de gülü tek, bataram Kerbela Sen de gülü tek, bataram Kerbela Iskari Allam sinema, yataram Kerbela Bezgari Allah'ım sinema Yataram Kerbela Bezgarını toprağıma Kataram Kerbela Bezgarını Kerbela Kerbela olasam Kerbela Kerbela Kerbela

Salacaklar gide abal hava izbalası, düşecekmiş diye, abal hava izbalası, düşecekmiş diye. Sen de abal fazla taza, suyu bir küt ala. Sen de abal fazla taza, suyu bir küt ala. Ben maya yapası veda, jala sancar bala, yakin dekanda notala, jala sancar bala, çar bala. गल सर गलोल